Ya herkesin bir takım hatıraları var da çok utanç vericiydi benim için. Gerçekten çok utanç vericiydi yani. Bir ilkokul 4. sınıf kocaman adamdım neredeyse. Mahalleden aynı sınıfta olduğumuz bir kız arkadaş vardı. O da gelmişti düğüne. Çok utanmıştım. Gerçi geldiği için utanmadım. Bakarken biraz şey, çok utanç verici. Şey var bir de böyle kocaman maşallahınız falan var ya. Maşallah ya kocaman yazarlar bir de o. Salak işte maşallah. Bir çok enteresan bir şey oldu. Yaşlı değil, yaşı geçkin bir ablamı, teyze hatırlamıyorum. Çok eski günler hatırlamıyorum. Geldi dondu kaldı karşımda. M, A, M, A, Ş, maşallah dedi. Ben zannettim ki zavallı ilk defa gördü takıldı. Meğer okuma yazma kursuna yeni başlamış ya. İlginçtir sünnetler, gerçekten çok ilginçtir. Yani şeydir, çok hassassınız o gün. Yani ağlamak için sayısız nedeniniz var. Ağlıyorsunuz sizi ama ağlamanız durması için paralar veriyorlar, çikolatalı oyuncaklar falan veriyorlar. Ağlamanızı kesiyorlar ama yeniden ağlamak için de sayısız nedeniniz var yani. Çok hassassınız çünkü canınızdan can gitmiş yani öyle bir durum. Ben o gün o telaşada, karmaşada babamı fark ettim uzaktan. Babamı fark ettim. Bir baktım ki babam üzgün, solgun duruyor. Moralsiz, çok çökmüş gibi duruyor. Çok merak ettim yani. Üzüldüm tabii hemen ben de. Gözlerim dolu dolu oldu. Çok üzüldüm yani babam ağladım ağlayacağım yani. Babam bir ara yanıma geldi. Ben de sordum. Dedim babacığım sen niçin üzgünsün dedim. Hani biz acı çekiyoruz onun için mi üzgünsün dedim. Yok dedi evladım ben onun için üzülmüyorum dedi. Ya galiba fazla kesmişler dedi ya. Onun için üzülüyorum ben dedi. Yani sünnetler ilginçtir arkadaşlar. Ama bu düğünler, dernekler, merasimler çok ilginçtir. Çok enteresandır. Anadolu'da çok enteresan yaşanır ama biraz da bunları ilginç kılan, enteresan kılan bizim o doğulu mizacımız, gelenekçi yapımızdır ki doğu derken tüm Anadolu'dan bahsediyorum. İlginç kılan budur yani aslında o düğünleri, dernekleri. Mesela evet, yüzümüzü batıya çevirmişiz. Orayla entegre olma gibi bir problem, bir kaygı, endişe, uğraşı içerisindeyiz ama yine de bu bizim doğulu batılı mizacımızdan bir şey götürmüyor çok fazla aslında. Evet. Yani kendimden biliyorum. Çünkü yaşam içerisinde o doğulu, batılı, köylü, kentli ikilemi hepimiz yaşıyoruz. Yani ülkemizin bir gerçeği. Yani kendi hayatımdan da örnek vermek istiyorum ama çünkü hepimizin yaşadığı bir şeydir. Mesela ben doğma büyüme Ankaralıyım. Ama asıl memleketim Ardahan olduğu için bu benim bu doğulu batılı ikilemini çok muzdarip olduğum bir konudur yani. Ankara'da yaşıyoruz ama Ardahanlıyız. Bir ayağımız da Ardahan'da. Yaz tatillerimiz orada geçiyor. Ama benim için kabus tabii. İki tarafta kabus. Çünkü Ankara'da köylüyüz diye dalga geçiyorlar. Ardahan'da da şehirliyiz diye dalga geçiyorlar. Hiçbir taraf kabul etmiyor bizi. Ardahan'dayız mesela. Bir gün Ardahan'dayız.